Bir et kemik topraksın, bir gün, bir gün yok olacaksın. Can alıp can veren var. Ölüm vardır, gafil olma sakın, meyletme dünyaya, kapılma malü emlake, sakın aldanma dünyaya, çalış emri ilahi yettikçe icraya, gelenler hep sefer eyler muhakkak dar-ı ukbaya. Yüzün dön, yüzün dön iltica eyle Cenab-ı Zat-ı Mevla'ya, Mevla'ya. Aman ya Kerim Allah. Bu dünya bir köprüdür, her gelen bir bir geçer durmaz. Hani annen, baban, kardeşin nerede? Bu dünya kimseye kalmaz. Gelenler hep sefer eyler muhakkak dar-ı ukbaya. Yüzün dön iltica eyle Cenab-ı Zat Mevla'ya, Mevla'ya. Medet ya Kerim Allah. Ecel bir gün gelir, ondan acep kurtulan var mı? Hiç ölmem diyenler ölmüş. Bakın bir kurtulan var mı? Hani şahlar, sultanlar, bakın hiç nişan var mı? Gelenler hep sefer eyler muhakkak dar-ı ukbaya yüzünü dön. İltica eyle Cenab-ı Zat Mevla'ya, Mevla'ya medet ya Rahim Allah. Ey güzel Rabbim, sen bizi böyle naçar eyleme, cürm ile alude kılma, hem günahkar eyleme. Burada ağlattın, ukbada azar eyleme. Lütfet Allah'ım, lütfet ilahi, bizi mahrum didar eyleme. O kadar çok ki günahım, haddini fehmeylemem. Rahmetin deryası ondan çok büyüktür, gam yemem. Yakma ya Rabbi cehennem narına mücrimem. Lütfet Allah'ım, bizi mahrum didar eyleme. Ya Rabbi, cürmümüzü affeyle, Muhammed Mustafa'nın aşkına, Hazreti Zehra-i Kübra Murteza'nın aşkına, ol Hasan'la Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına. Lütfet Allah'ım, lütfet ilahi, bizi mahrum didar eyleme. Medet ya sahibel makam.